Edebiyat ve bilim, zihin ile ruhun, mantık ile hayalin, ölçüm ile melankolinin iki kadim kardeşi. İlk bakışta biri laboratuvarın soğuk ışığında kesinlik ararken, diğeri mum ışığının titrek gölgesinde duyguların karmaşasını işler gibi görünür. Oysa bu ayrım yalnızca bir yüzey yanılsamasıdır. Zira her ikisi de insanın bu muazzam evrendeki yerini ve anlamını arama yolculuğuna adanmıştır. Bilim, evrenin yasalarını çözerek bize dünyayı nasıl işlediğini öğretir. Gerçekliğin kemik yapısını ortaya koyar. Fizik, kimya ve biyoloji varoluşun nesnel notalarını sunar. Ancak bu notaların bir senfoniye dönüşmesi, insana dokunması ve yankılanması için edebiyatın yorumlayıcı nefesine ihtiyaç vardır. Edebiyat, bilimin sunduğu o katı gerçekliği alıp ona bir kalp, bir vicdan ve bir yüz verir. Yeni bir icadın etik boyutunu, bir keşfin toplumsal sarsıntısını veya bir hastalığın birey üzerindeki yıkıcı etkisini ancak bir romanın derinliğinde hissedebiliriz. Düşünün ki psikoloji bilimi insan zihninin şemasını çizerken Dostoyevski veya Peyami Safa gibi bir yazar o şemanın içine girer ve oradaki kaosu, aşkı, nefreti ve pişmanlığı kanlı canlı karakterlere dönüştürür. Tarih olayları kronolojik sıraya dizerken, edebiyat o olayların ortasında kalan sıradan bir insanın unuttuğu küçük bir ayrıntıyı, kırık bir umudu ölümsüzleştirir. Kısacası bilim neden ve nasıl sorularına cevap ararken, insanlığın ortak hafızasını ve kolektif vicdanını oluşturan edebiyat, peki şimdi ne olacak sorusunu sorar. Bilim bilgiyi getirir. Edebiyat ise bu bilginin yol açtığı bilgeliği, korkuyu ve hayranlığı sanatla yoğurur. Bu iki büyük uğraş birbirini sürekli sorgulayan, dengeleyen ve besleyen bir ahenk içinde insanlık deneyimini bütünüyle kavramamızı sağlar. İnsanlık var oldukça akıl ve duygu da var olacak. Dolayısıyla edebiyat ve bilim de birbirinin aynası olmaya devam edecektir.